Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik, MİKROORİJİNAL yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle son hız devam ediyoruz. Sırada hareket ünitesine ait on üçüncü testteyiz. Hemen on üçüncü testimizi, on üçüncü testimizi gösterelim. Bakalım birinci soru ne diyor? Şekildeki duvar saatinin yelkovan ve akrepi on iki konumundadır. Yelkovan altmış dakikada bir tam tur attığında aynı sürede saatte saat on ikiden Ee, akrep aynı sürede saat on ikiden saat bir konumuna gelmiştir. Yani yelkovan böyle dolandı. Akrep ise şuraya geldi arkadaşlar. Peki bu süreçle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Yelkovanın ucunun ortalama hızı, ortalama sürati ise sıfırdan, hızı sıfır, ortalama sürati ise hızı sıfırdan farklıdır. Neden? Çünkü yelkovanın ucu bir tam tur attı. Yani yer değiştirmesi sıfır. O zaman alınan yol sıfır mı peki? Hayır. Yer değiştirmesi sıfır olduğu için ortalama hız yer değiştirme bölü zamandan bulduğumuzdan dolayı e, doğal olarak burası sıfır olduğu için ortalama hızımız sıfırdır. Ama ortalama süratimiz sıfır değil çünkü alınan yol sıfır değil. Akrebin ucunun hem ortalama hızı hem de ortalama sürati sıfırdan farklıdır. Evet, çünkü yer değiştirmesi sıfırdan farklı olduğu için ve aldığı yolda sıfırdan farklı olduğu için ortalama hızı ve ortalama sürati sıfırdan farklıdır. Yelkovanın ortalama ucunun ortalama hızı akrebinkinden büyüktür. Arkadaşlar burada da şöyle düşünelim. Yelkovanın ucunun ortalama hızı nedir? Sıfır. O zaman küçük olacaktır. Doğru cevabımız bir ve iki D seçeneği olmalıdır. Geldim ikinci soruma. Şekildeki aynı görsel, aynı doğrusal yörünge üzerinde hareket eden K ve L araçlarının hareketine ait hız zaman grafiği verilmiştir. T eşittir sıfır anında yan yana olan bu araçlar arasındaki uzaklık iki T üç T aralığında D kadar arttığına göre üç T anında aralarındaki uzaklık kaç D'dir demiş. Şimdi arkadaşlar ben bu grafiği şöyle biraz göstermek adına şöyle bir doğrusal şu doğrularımı bir çizeyim şöyle bakın. Burayı da çizelim şöyle. Sonuç olarak biz hız zaman grafiğinin altındaki alan olarak şunu biliyoruz. Altındaki alan yer değiştirmeyi veriyor. Peki bana şöyle olmaz mı? Bakın bak burası şöyle olacak. Şimdi e, şurada bir üçgenim var. Şöyle kırmızıyla bir göstereyim öncelikle. Şurada bir üçgen var. Bu üçgen üzerindeki şu doğrular, bakın şu üçgen üzerindeki bu doğrular benzerlikleri kullanabiliriz. E ne olacak o zaman? Şöyle olur. E tabii ki şuradaki aralıklarımız her biri birbirine eşit olduğuna göre, şu aralıklar birbirine eşit olduğuna göre, o zaman ben şuraya e, bire iki, bire üç şeklinde e, bir benzerlik kurabilirim. E, bire iki, bire üç şeklinde benzerlik kurarsam bakın şuranın uzunluğuna ben V dersem hız farkı ya burası. Şurası iki V, burası ise üç V olarak karşımıza çıkar, değil mi? birin ikiye, işte ikinin üçe oranı şeklinde bu benzerlikler oranını çok rahatlıkla bulabiliriz. Peki hız zaman grafiğinin altındaki alan, mesela şu parçanın alanını bulsam, bu parçanın alanı V çarpı T bölü iki değil midir? Buradaki üçgenin alanı. Evet, ne gelir? V çarpı T bölü ikiden ne gelecektir arkadaşlar? Buraya D diyelim hadi. E peki şuradaki üçgenin alanı ne olur? Bakın şuradaki üçgenin alanı ne olur? E tabii ki o zaman da iki V çarpı pardon iki V çarpı iki D iki T bölü ikiden, yani şuradaki üçgenin alanını da şöyle göstereyim. Şuranın alanı da iki V çarpı iki T bölü ikiden iki V T gelir ki buna da ne diyeceğim? dört D diyeceğim. Çünkü V T bölü ikiye D demiştim. Peki biraz daha büyütüyorum üçgeni. Şuradaki üçgenin alanını nasıl bulacağım? üç V çarpı üç T bölü iki diyeceğim o zaman. E yazdım onu da. Bakın şu büyük üçgenin alanını da yazdım. Onu da şöyle gösteriyorum. üç V çarpı üç T bölü ikiden ne geldi? dokuz V T bölü iki geldi. V T bölü ikiye D demiştik. O zaman burası dokuz D'ye eşit olur. Yani ne demek biliyor musunuz? Bakın ne demek? Şurayı bir temizleyeyim görmeniz için. Şurayı silmiş olalım. Bir saniye hemen şöyle düzeltelim. Hı. Şöyle temizlemiş olalım. Bak şöyle olur arkadaşım. İşte şöyleydik. Hı. Şuranın alanı D kadar çıktı. Buranın alanı üç D olur. Toplamı dört D olduğu için. Buranın alanı da beş D kadar olur. O zaman bu bana şunu anlatıyor. Diyor ki bakın T eşittir sıfır anında yan yana olan bu araçlar arasındaki uzaklık iki T üç T aralığında D kadar olduğuna göre. İşte şurası D kadar. E bana ne diyor? üç T anında araçlar arasındaki uzaklık kaç D olmuştur? Yani tamamını soruyor. O zaman tamamı buradan ne gelecektir? dokuz D kadar gelecektir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldim üçüncü soruya. Çilem'in uzaktan kumandası ile uçurduğu oyuncak helikopter şekildeki konumdayken güneş ışınlarının etkisiyle yerde oluşan gölgesi K noktasındadır. Çilem oyuncak arabasının helikopterini yerdeki L noktasına doğru uçurup orada durmasını sağlıyor. Doğal olarak helikopter bu yolu alırken yer değiştirmesi burası olurken gölgesinin de yer değiştirmesi burası olacaktır. Şekildeki konumdan L noktasına ulaşmasına kadar geçen sürede helikoptere ait niceliklerinden hangisi gölgesininkinden büyüktür diyor. Yer değiştirmesinin büyüklüğü büyüktür arkadaşlar. Şu kenar bu kenardan büyüktür. E doğal olarak yer değiştirmesi büyük olduğu için ortalama hızının büyüklüğü de büyük olacaktır. Alınan yola bakarsak gölgesinin aldığı yol burası. E, helikopterin kendisinin aldığı yol da burası olduğu için bu da büyük olacaktır. Aldığı yol da büyüktür. O yüzden ortalama sürati de büyüktür. Çünkü ortalama sürat nasıl bulunuyordu? Alınan yol bölü zamandan. Değil mi? O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldim dördüncü soruma. Bir otomobilin otonom sürüş testinden sonra hazırlanan raporu şu ifade yer almaktadır. Test parkurunda aracın çizdiği toplam rota kilometrelerce olsa da başlangıç noktasından itibaren kuzeye doğru iki yüz elli metre ilerlemiştir. Yani diyor ki bak araba böyle gitti.
Şöyle dolaştı. Geldi şuraya. Şimdi diyor ki adam bana bu kadar yol alması alırsa alsın önemli değil. Benim için diyor son durumda şurası iki yüz elli metre diyor. Bu ne demek o zaman? Bu çizdiğim yer aslında yer değiştirmedir. O zaman bu ifadede eksiksiz olarak tanımlanan fiziksel nicelik yer değiştirmenin niceliği olacaktır. Doğru cevabımız ne olmalıdır? B seçeneği olmalıdır diyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Şekildeki otomobil ve motosiklet K ve L noktalarından aynı anda harekete geçerek M noktasında karşılaşıyor. Araçların hızı sabit olduğuna göre grafiklerinden hangileri otomobil ve motosiklete ait olabilir? Şimdi arkadaşlar bu noktaya aynı anda ulaşıyor olabilmeleri için, bu noktaya aynı anda ulaşıyor olabilmeleri için T sürede, T sürede bu arkadaşın hızına diyelim ki üç V dersek, sabit hızla hareket ettiğini düşünelim. Bu arkadaşın hızına ise eksi iki V demem lazım. Neden? Çünkü ters yönde hareket ediyor. O zaman otomobilin hızı ve motosikletin hızı üç V'ye eksi iki V şeklinde olabilir. Ama dikkat edin, burası sürat arkadaşlar. Sürat skaler bir niceliktir. O zaman şuradaki eksi olmayacaktı. O zaman bu olamaz. Peki hız? Hız da böyle olamaz. Neden? Hızda ise ne yapması lazımdı? Şuraya eksi iki V yazması lazımdı. Vektörel bir nicelikti. Konum e biri artı yön, eksi yönde hareket ettirmiş. Diğerini ise artı yönde hareket ettirmiş şeklinde düşünebiliriz. O zaman bu ifade doğru olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Doğrusal yolda sabit ivmeyle hareket eden bir aracın hareketine ait hız zaman grafiği eksiksiz bir biçimde bilinmektedir. Bakın hız zaman grafiğini şöyle düşünelim. Mesela şurası V olsun, burası T olsun. Şöyle bir hız zaman grafiği olduğunu bilelim. Sabit ivmeyle hareket ettiğimiz için şurası V, burası T. Tam tersi de olabilirdi, fark etmez. Yalnızca bu grafik ve gerekli matematiksel hesaplamalar yapılarak aracın hareketine ait hangi niceliğe ulaşılamaz? İvmesine ulaşabiliriz değil mi? V bölü T'den ivmeye ulaşabiliriz. Peki aracın başlangıç konumunu bilmiyoruz. Bu dursun. Herhangi bir andaki hızına ulaşabiliriz. Grafikteki bütün matematiksel değerleri kullanabiliriz. Yani şunu kullanarak şuradaki hız değeri diyelim ki V bölü iki mi? Buna ulaşabiliriz. Herhangi bir anda aldığı yol, buna da ulaşılabilir. Çünkü doğrusal bir yolda ilerliyordu. Herhangi bir zaman aralığındaki yer değiştirmesi zaten buna da ulaşabiliriz doğrusal yolda ilerlediği için. Ancak başlangıç konumunu bilmediğimizden dolayı buna ulaşamayız. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Geldim yedinci soruma. Evet, şöyle uzun bir soru olduğu için şöyle çekeceğim öncelikle. Ankara şehir merkezinde aynı konumdan yola çıkan otobüslerden biri Afyonkarahisar, diğeri ise Konya üzerinden şekildeki gösterilen yolları izleyerek Antalya şehir merkezine aynı konuma varmıştır. Konya üzerinden giden otobüsün hareketli olduğu sürelerin toplamı T bir, hareket etmediği mola sürelerinin toplamı ise T ikidir.
Konya üzerinden giden otobüsün Ankara'dan Antalya'ya gittiği süre içerisindeki ortalama hızının bulunabilmesi için hangilerinin bilinmesi gereklidir diyor. Şimdi ortalama hızının bulunabilmesi için arkadaşlar neyi bilmemiz lazım? Delta x bölü t'yi, delta t'yi. Delta t nedir? Geçen toplam zamandır. O zaman Konya üzerinden giden otobüsün hareketli olduğu sürelerin toplamı yani T biri bilmem gerekecek bir kere. Tamam. Peki Konya üzerinden giden otobüsün mola sürelerinin toplamı, e bunu da bileceğim çünkü T iki ile T birin toplamı bana lazım. Afyon üzerinden giden otobüsün yer değiştirmesini bilirsem aslında benim Konya üzerinden giden otobüsün yer değiştirmesini bulmuş olurum. Çünkü yer değiştirmeleri eşit büyüklükte. E böylelikle bunun da bilinmesi yeterli, gereklidir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geldim sekizinci soruma. iki bin yirmi beş T Y T sorusu, dikkat. Ali kolundaki akıllı saat sayesinde günlük adım sayısını ölçebilmektedir. Saat sekizde evinin dış kapısından çıkıp akşam on altıda evinin dış kapısındaki aynı noktaya geri dönen Ali'nin bu zaman aralığında on bin adım attığını tespit ediyor. Her bir adımı ortalama seksen santim olduğuna göre ortalama hızının büyüklüğü nedir? Hemen aldım şuraya bak. Ortalama hız neydi arkadaşım? Delta x bölü delta t idi. E senin yer değiştirmen ne olur? Ne diyor bak? Evinin dış kapısından çıkıyor. Aynı noktaya geri dönüyor. Yani yer değiştirmen sıfır. E burası sıfır olursa ortalama hızın da sıfır olacaktır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalıydı. Çok basit bir soru. Dikkat buna. iki bin yirmi beş T Y T'de sormuşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle hareket ünitesinin on üçüncü testini de bitirmiş olduk. Sırada on dördüncü testimiz var. on dördüncü test videolarında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.